Kimi onu açtığı böreklerle tanıdı, kimi ise yaptığı keklerle. Sosyal medya minik Melina'yı öyle sevdi ki her videosu binlerce kez izlendi. İşte Türkiye'nin en minik ünlüsü Melina.
Un koyuyoruz. Sos koyduk. Su koyacağız. Böyle böyle yoğuruyorum. Arnavut böreği yapacağız.
Evet, Arnavut böreği yapacağız ama öyle bildiğiniz ustalarla değil. Bugünün ustası çok başka. Melina Öztürk'le biz çok güzel bir Arnavut böreği yapacağız. Hatta börek ustasından tatlı olamayacak.
En güzel Arnavut böreğini ben yapıyorum.
Çok iddialı, duydunuz. Yufka açtı, kek yaptı. Herkes onu sosyal medyada paylaşılan işte bu videolarıyla tanıdı.
Şunur. Ben de börek yapıyorum. Ben katlıyorum.
Melina yalnızca dört yaşında ama mutfaktaki mahareti yaşından da boyundan da büyük. Tadı nasıl olacak bunun?
Çok güzel. Şimdi yağlıyoruz.
Peki sen börek yaparken ben de seni yiyebilir miyim?
Olmaz.
O bu sefer birbirinden lezzetli tariflerini hünerli minik elleriyle birleştirdi ve A T V Haber için Arnavut böreği yaptı.
Bir güç başla.
Başladık.
Yağımızı sürüp fırına vereceğiz.
Da seviyor, yapıyor. Anneannesinden öğreniyor.
Açması zor, yapması zor. Kek değil, pasta değil. Börek yaptı Melina'ya. dört yaşında ve börek yapıyor. Bakalım Melina böreği güzel yapmış mı?
Afiyetle yiyeceğiz.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.